أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين.
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك وأولئك هم المهتدون. صدق الله العظيم. الفاتحة.
Saygıdeğer Başkonsolosum, değerli hanımefendi, kıymetli danışma kurulu üyeleri, değerli soydaşlarım, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Bugün burada anavatanımız Türkiye Cumhuriyeti'nin yakın tarihine kara bir leke olarak geçen, ancak aynı zamanda aziz Türk milletinin kahramanlık destanıyla aydınlattığı on beş Temmuz iki bin on altı gecesini anmak üzere toplanmış bulunuyoruz. Büyük Türk Devleti'nin kurumlarına, aziz milletin iradesine, anayasal düzene karşı yapılan hain darbe girişimi, Türk milletin sarsılmaz direnci, Başkomutan Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın kararlı liderliği ve güvenlik güçlerinin kahramanca mücadelesiyle bertaraf edilmiştir. Bu alçak girişimin arkasında devletin içine sinsice sızmış bir terör yapılanması olan FETÖ vardı.
Ancak aziz Türk milleti tanka, tüfeğe, uçağa karşı yalnızca imanıyla, cesaretiyle ve birlik ruhuyla karşı durarak bütün dünyaya örnek olacak bir direniş sergilemiştir. O gece sadece bir hükümete değil, bir milletin iradesine, bir medeniyetin köklerine, bir milletin bağımsızlığına kastedilmiştir. Ancak hamdolsun ki bu ihanet kalkışması aziz Türk milletin sinesinden çıkan isimsiz kahramanlar sayesinde bertaraf edilmiştir. iki bin on altıda bundan tam dokuz yıl önce on beş Temmuz gecesi kirli dünyasını yüce dinimiz İslam'ın ilke ve değerlerinin ardına gizleyen bir terör şebekesi ana vatanımıza, varlığımıza, birliğimize, kardeşliğimize, istiklal ve istikbalimize kastetmiştir. FETÖ'nün bu hain darbe teşebbüsü Türkiye Cumhuriyeti'nin geleceğini dış güçlerinin eline teslim etmeyi amaçlıyordu. Aziz Türk milleti tarih boyunca olduğu gibi on beş Temmuz gecesinde büyük bir inanç, azim ve kararlılıkla FETÖ'nün hain darbe girişimine karşı dinine, değerlerine, hürriyetine, bağımsızlığına ve hukukuna sahip çıkmış. Bu girişim Allah'ın inayeti, Türkiye Cumhuriyeti Devleti idarecilerinin dirayeti ve aziz Türk milletimizin cesaretiyle bertaraf edilmiştir. Tarih boyunca nice badireler atlatmış, nice fitneleri boğmuş aziz Türk milleti on beş Temmuz gecesi de bayrağını, ezanını, vatanını ve demokrasisini savunarak bir kez daha tarih yazmıştır. Bizler Batı Trakya'da yaşayan Türk toplumu olarak ana vatanımızla gönül bağımızı her daima en güçlü şekilde hissettik ve hissettirmeye devam ediyoruz. on beş Temmuz yalnızca Türkiye'nin değil, aynı zamanda tüm Türk dünyası ve diasporasının demokrasiyi ve milli iradeyi savunma kararlılığının da sembolüdür. Bu vesileyle özellikle genç nesillere seslenmek istiyorum. Sevgili gençler, on beş Temmuz'u unutmamalı ve unutturmamalıyız. Çünkü hafıza bir milletin pusulasıdır. Evet, millet oldun mu hep birlikte mücadele edersin. Siper edersin göğsünü hayasız akınlara. Selam olsun on beş Temmuz gecesi ve sonrası meydanlara akanlara. Selam olsun şehitlere, gazilere ve o günleri yaşadıklarını anlatıp kaleme alıp sonrakilere nakledenlere. Selam olsun fitneye geçit vermeyenlere, hayasız akınlara siper olanlara.
Ben de bu milletin bir ferdiyim diyenlere selam olsun. Ve veil olsun milletine silah doğrultana, olup bitenlere hala anlamamakta direnen ama fakat sanki diyerek şer odaklarına umut olmaya devam edenlere yazıklar olsun. Bu vesileyle Anavatanımız Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulduğu tarihten itibaren demokrasimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'e, bu uğurda canını, canını feda etmiş bütün şehitlerimize ve on beş Temmuz hain darbe girişimine karşı mücadele ederken canını feda eden on beş Temmuz şehitlerimize ve Batı Trakyalı şehidimiz gazeteci Mustafa Canbaz'a Allah'tan rahmet, gazilerimize sağlık ve afiyet diliyoruz. Yüce Rabbim milletimizi her türlü fitne, tefrika, kötülük ve ihanetten korusun. Kıyamete kadar aziz Türk milletimizi payidar eylesin. Beni sabırla dinlediğiniz için sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Değerli katılımcılar, şerefini ve mirasını savunan halk ile güvenlik güçlerinin sergilediği mücadeleyle temellerimizin sağlam olduğunu gösteren günün yıl dönümünde Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nde bir aradayız. on beş Temmuz yıllarca süregelen bir ihanet zincirinin, milletin imanını sömürenlerin, devletin arşivlerini çalanların, soruları çalanların, hak yemek yer edinenlerin son hamlesiydi. O gece kendisini bir düzenbaza satmış bir grup hain ülkemizin üzerine çökmeye kalktı. Milletin vergisiyle maaş alıp, milleti sömürüp, milletin kalbine hançer saplamaya çalıştı. Ancak milletin duruşunun hain planlarından çok daha büyük olduğunu gördü. Bunlar ve sahipleri Müslüman görünmeye çalışan şeytanlardı. İbadet eder gibi yapıp bir meczuba taptılar. Bunlar da bir ilah gibi taptıkları bu müsvedde de münafıkların ta kendisidir. Maskelerini yine millet düşürdü. on beş Temmuz'un bize öğrettiği en büyük ders şudur. Milletin üstünde hiçbir güç yoktur. Tarihin her döneminde milletlerin kaderini belirleyen en önemli unsur sahip oldukları güç veya zenginlik değil, sahip oldukları birlik ve beraberlik ruhu olmuştur. on beş Temmuz'da biz buna şahit olduk. Bugün bize, bize düşen görev o gece gösterilen iradeyi ve beraberliği bir gün değil, her gün yaşatmaktır. Unutmayalım, şeytan imanla, sabırla, iradeyle ve birlikle kovulur. Milletimiz içindeki bu şeytanları kovdu, kovmaya da halen devam ediyor.
Anavatanın karşılaştığı bütün zorluklarda olduğu gibi hain darbe girişimi sırasında da siz değerli soydaşlarımızın desteğini yakından hissettik. İstanbul Çengelköy'de darbeciler tarafından açılan ateş sonucu şehit düşen Mustafa Cambaz, Batı Trakyalı soydaşlarımızın söz konusu darbe girişimine karşı duruşunun sembol ismi olmuştur. Bu akşam da Mustafa Cambaz'ı köyü Menetler'de okunacak mevlütle anacağız. FETÖ ile mücadelemiz devam ediyor. Sizlerin de takip ettiği üzere bu müsveddeler halen temizleniyor. Her bataklığın olduğu gibi bu yapının da haşereleri var. Bazıları milli ve dini değerlerimize, bazıları cumhuriyetimize, temelimize, Mustafa Kemal'e dil uzatır. Ama kökleri tektir. Kisvelere aldanmayın. Toplum yararını gözettiklerini iddia ederler ama dertleri kendileridir, cepleridir, bölmektir. Birimiz bile umurlarında değildir. Aynen bir düzenbaza satıldıkları gibi çorba için başka efendilere hizmet ederler. Çünkü bunlar sahipsiz oldukları zaman bir hiçtir. Bunlar hiç öyle iddia ettikleri gibi Müslüman falan da değildir. Mankurttur. Çünkü bu yapı İslami değildir. Zarar vermek, bölmek için fırsat kollayandan Müslüman olmaz. İnsan zaten olmaz. Bu temizlik candan can koparmak değil, kanserin temizlenmesinden ibarettir. Sözlerime son verirken şehitlerimizi rahmetle, gazilerimizi minnetle alıyor. Katılımınız için teşekkür ediyorum.
Buyurun amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akibetu lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbi, Ya Rabbi sana hamdü şükür ederiz ya Allah, bizi imandan ayırma. En şerefli kulun Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatinden ayırma bizi. Sana ibadet ederiz, senden yardım isteriz ey büyük Allah. Vücudumuza sıhhat, afiyet ver bizi. Doğru yollara sevki hidayet eyle. Beşeriyeti nur imanla tefsir eyle. Memleketimizi afattan, Müslümanları belalardan muhafaza eyle. Kabirlerimizi nur, makamlarımızı cennet eyle. Ölmüşlerimizin, geçmişlerimizin kabirlerini nur, makamlarını cennet eyle. Ya İlahel Alemin, okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'den hasıl olan sevapları başta Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ruhu saadetlerine hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Ulemâ-i âlimin, sülehâ-i salihin, evliya-i arifin, şühedâ-i İslam ve bilum ehli imanın da ruhlarına hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi.
Ya Rabbel Alemin, azınlık kaldığımız günden beri bu azınlığın huzuru, refahı, saadeti için eliyle, diliyle, kalemiyle mücadele eden, şu anda aramızda olmayan, bir Fatiha'ya muhtaç olan bütün geçmişlerimizin de ruhlarını hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, hassaten az önce konuşmalardan duyduğumuz gibi on beş Temmuz günü vatanın ve namusun korunması için mücadele eden, şehit düşen bütün kardeşlerimizin de hassaten ruhlarını hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, vatanımızı, ana vatanımızı her türlü belalardan, fitnelerden muhafaza eyle. Milletimize huzuru, saadeti nasip eyle ya Rabbi. Subhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.